Efendim şimdi buraya çıkmadan önce biliyorsunuz ben aşağı yukarı üç dört senedir falan e, farklı bir yerde oturuyorum. Ailemden farklı bir yerde yaşıyorum. Çünkü burada fiber internet imkanı var, orada yok. E, bu fiber internet imkanına ulaşmadan önce, bu evi tutmadan önce e, çok fazla böyle kiralık ev aradığım bir dönem oldu. Ve hani fiber internet bulunan yerlerde arıyorum genelde kiralık evleri ve bu arandığım yerler, hani gezdiğim yerler falan pek iyi yerler sayılmazdı. Yani iyilikten kastım gelişmişlik düzeyi açısından değil. Hani orada yaşayan insanlar, e, keko <laughs> olarak tabir ettiğimiz insanlar var ya, hani böyle köşe başında sen buradan ne geçiyorsun yeğenim, dik mi baktın, şey mi yaptın? Ya bak, benim bulunduğum semtlerde yaşamışsan, e, ne yazık ki tabii ki semt ismi verip hiçbir yere kötüleyemem. Ama ne yazık ki ben bunları yaşadım. Benim bulunduğum semtlerde yaşamışsan, kalıplı bir insansan genelde erkeklerin kendini ispat etmesi için bir challenge oluyorsun abi. Genelde yanında hanımefendi bir challenge oluyorsun abi.
için hanımefendiler bulunur.
Genelde yanında hanımefendiler bulunan e, kekolar, e, böyle ibibik saçlı falan sürekli benimle V S atma telaşındalar. Hani kendini kıza ispatlamak için. Var ya bak şu Foster ha, ben bunu döverim diye. Hani duyuyorum spor salonundan çıktığımda diyorum ki Allah'ım lütfen çatmasın, lütfen çatmasın. Çünkü arkadaşlar mesele kavga dövüş meselesi değil. Mesele bir ve bir depo arkası V S değil. V S'de evvelallah basarız öfkeyi, basarız hava kılıcını. Metin iki ya bu. Basarız hava kılıcını, dağıtırız. Ama mesele o değil. Mesele o arkadaşların e, Kurban Bayramı'nın erken geldiğini zannetmesi. Çünkü o keko orada kız arkadaşına artistlik yaparken ben bu hodulu döverim diye, hodul ben oluyorum orada, merhaba. Ee, ben bu hodulu döverim diye yanda da diğer ekip arkadaşları hazırlık yapıyorlar. Neyse efendim, yine bu tarz semtlerden birinde ev arıyormuşum. Ben tabii ki semtin bu tarz bir yer olduğunu bilmiyorum. Böyle sağa sola bakınırken, kiralık yerler ararken falan bizim babuşlardan birine rastladım. Aa Samet abi ne yapıyorsun, nasılsın falan filan, böyle oturduk sohbet ettik. Sohbetin arasında şöyle bir cümle geçti efendim. Çölde kutup ayısını bekleyen bedevi gibi ne dolanıyorsun abi buralarda dedi. Şimdi çöl, kutup ayısı, bedevi bende bir çağrışım yaptı. Hani bedevi ile kutup ayısının yaşadığı olay kötü bir olay. Ve buradaki bedevi ben oluyorum. Kutup ayısını bekleyen bedevi, hani birileri bana gömçürecek. Ben orada onu anladım ama neden ve kim gömçürecek bana? Ben, ben ne demek istediğini anladım arkadaşım. Dedim ki hayrola, hani bir sıkıntı mı var? Abi dedi sağa sola çok bakıyor. Sağa sola çok bakıyorsun dedi. Bak dedi seni radara aldılar. Hakikaten de böyle arkamdan birkaç kişi geliyor. Beni radara almışlar yani. Belli ki bir köstür var durumu söz konusu olacak. Bir yerde bana köstürecekler. Ya ben dedim ben hani beni biliyorsun. YouTube kanalına daha hızlı video yükleyeyim, yayın açayım diye kiralık daire arıyorum hani e, fiber internet hizmeti olan. Neden emlakçıyla aramayıp da kendin yürüyerek arıyorsun değil mi Keko? İşte kendin yürüyerek ararsan bu tarz sonuçlara katlanacaksın.
Neyse efendim. E, velhasıl kelam ben o elemanları fark ettim. Dedim böyleyken böyle hani kiralık ev arıyorum, fiber internet falan. Arkadaş şey dedi, abi dedi ben sana yardımcı olayım. Benim dedi babam e, böyle böyle müteahhit, elimizde bir ev var, bitmek üzere. E, evin çoğu satıldı, hani dairelerin çoğu satıldı. İstersen senle senin için babamla bir konuşayım. Mutlaka bir kiralık ev vurabilirsin orada. Hani fiber internetle bağlatılır. Böyle birazcık daha merkezi bir yerdeyiz. Fiber de bağlatılır. Senin için görürsün. Hani maksimum bir iki aya buraya gelmiş olursun. Dedim hay hay çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Arkadaşla beraber gidiyoruz. O e, çocuk herhalde benim yanıma gelince de arkada beni radara alan herifler şey yaptılar. Bir ortalıktan yavaş yavaş uzaklaştılar. Gidiyoruz ama hani arkadaş beni öyle bir yere götürdü ki bırak bir iki ayı on iki aya bitecek bir inşaat değil orası. Demirler sarkıyor kenardan falan. Ve içeride sadece bir kişi var abi. Böyle hayal edin, beyaz atlet adam hani sakalı makalı uzatmış, terlemiş herif, yorulmuş ve böyle harç karıyor, anladın mı? Ee, bir işle meşgul böyle. Dedim baban bu mu? Evet dedi. Bu. Şimdi babasıyla konuşmaya gideceğiz de ben bir çekindim. Çünkü koca inşaat. Ben tek başımayım. Orada bir baba figürü var ve baba figürü gerçekten çok e, tehlikeli duruyor. E, tabiri caizse evet, yani tehlikeli duruyor. Şimdi ben o harcın bir parçası olmaktan korkuyorum. İşin açığı. Ama dedim ki hani Samet, bu insan seni takip ediyor. Güzel bir kardeşimiz. Yani ne olabilir en fazla, hani babası ne diyebilir, nasıl tepki verebilir? Sen ciddisin. Hani e, cebinde paran var, ayarlamışsın. Kira ödeyebilecek durumdasın. Tamam dedim, gidelim konuşalım. Babası bir yandan harç karmaya devam ederken gittik konuştuk böyle. İşte baba dedi böyleyken böyle, bu abi kiralık ev arıyor. E, ben de burayı önerdim. İşte fiber internet falan bağlatır mıyız baba? Babası hiç aldırış etmiyor kesinlikle. Hani çocuk konuşuyor ama adam o harçla transa geçmiş. Dinlemiyor çocuğu. Hani beni görmedi bile, daha kafasını kaldırıp bakmadı. Dedim bu herif benim kafaya küreği vuracak ve ben bu inşaatın bir parçası olacağım. Belli. Ya o temelde <laughs> böyle bir hani YouTuber atılmıştır temele falan. Hani <laughs> evin pazarlanma stratejisini ben anladım orada. Dedim herhalde ben bu temele gömüleceğim. Allah korusun. Tabii korkuyorum bir yandan da şimdi dışarıdan anlatması kolay. Neyse abi babası hiç aldırış etmiyor falan filan. Fiber internette bağlatır mıyız baba, yapar mıyız baba, eder miyiz baba falan. Çocuğu biri çağırdı. Bu konuşurken böyle. O gitti. Sonra bu harçla transa geçmiş abi kafasını şöyle bir kaldırdı.
Bana böyle bir delici bakış attı. Sen benim oğlumu nereden tanıyorsun lan Geblo dedi böyle hani. Tabii ki Geblo demedi, onu ben şey yapıyorum. Kendi yorumumu katıyorum kardeşim, anlatıcı benim. <clears throat> Haçan burada ne arıyorsun daha dedi. Hemen Karadenizli oldu birden. Yok sen dedi ne arıyorsun burada, benim oğlumu nereden tanıyorsun? Oğlu oradan bağırdı, baba işte böyle bilgisayar YouTube YouTube dedim, ben bilgisayar öğretmeniyim, erken atandım. Şimdi çünkü YouTube internetten tanıyorum desem beni gömecek oraya yani, onu ben net anladım. Ne interneti lan diyecek, küreği geçirecek kafaya. Hop babuş harçta, hadi bakalım. <laughs> Binanın mimarisine katkı. Ben, ben dedim bilgisayar öğretmeniyim. E, kiralık daire arıyordum da sağ olsun oğlunuz e, sizi tavsiye etti. Öğretmenim dedi. Öğretmenim dedi. Hani çocuk da çocuğun babasına rol yapıyorum ama çocuktan medet umuyorum, Allah'ım inşallah bozmaz diye. Ne öğretmen abi sen YouTuber'sın ya, internetten tanıdım seni dese hani böyle beynime zong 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 <laughs> geçirecek orada. Neyse efendim işte dedim böyleyken böyle ben e, bilgisayar öğretmeniyim. E, kiralık bir daire arıyordum. Evladınız sağ olsun, oğlunuz sağ olsun burayı önerdi. E, burayı önerdiği için ben de gelip bir bakayım dedim. E, ama sanırım e, oğlunuz şey demişti. Bu e, dairelerin çoğu satılmış. E, burası bir aile apartmanı olacak galiba. Ben henüz bekarım. E, be- bekar biliyorsunuz bizim memlekette. Bekar kaç ev vermeyi bırak selam verme. Hani o öyle bir şey. Yok, insanların bu arada ya, tabii ki kendi malını mülkünü emanet etmekte sıkıntı yaşamalarını anlıyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Neyse hani o bahaneyle sıyrıldım. Ben dedim ben bekarım, sizin apartmana yakışmam. Apartmana yakışmak. Herhalde dedim hani sizin apartmana yakışmam. Ee, sağ olsun oğlunuz geldi tavsiye etti ama ben dedim hiç rahatsızlık vermeyeyim. Şunu alsam mı almasam mı diyorum da altın falan gelebilir. Burası açık kalsın. Ben hiç rahatsızlık vermeyeyim, sizin apartmana yakışmam. Oğlunuz sağ olsun önerdi ama kusura bakmayın sizin de vaktinizi aldık falan diye ben geveliyorum böyle bildiğin tane tane konuşuyorum. Adam hiç aldırış etmedi abi. Oğlumu nereden tanıyorsun? Ben bilgisayar öğretmeniyim. Harca devam hop. Herif yani hiç aldırış etmedi bana. Ben anlatıyorum ama ya işte hani burası aile apartmanı sanırım, ben gelmeyeyim rahatsızlık vermeyeyim hani. Tık yok. Heriften tık yok. Adam transta devam ediyor harcı çıkarmaya. <clears throat> Ben müsaadenizle ayrılayım o zaman. Ee, kardeşim dikkat et kendine. Teşekkür ederim. Hani çocuğa selam veriyorum böyle. Babanın hiç umrunda değil. Adam harcını karmaya devam etti. Oradan problem. Ee, sevgili dostlar sanırım e, ta, bizim babuşlardan biri ve e, harç çıkaran babasıyla yaşadığım o e, tatlı anıyı sonlandırmıştım. Yanlış anlaşılmasın bu arada, hani harç çıkaran babası derken adam hiçbir şeye odaklanmıyordur reis. <laughs> O sebepten dolayı o şekilde şey yapıyorum, o şekilde <laughs> hitap ediyorum e, beyefendiye. E, bu da böyle tatlı bir anımdı efendim. E, sanırım anlatacağımız konu başlıklarının çoğunu bitirmiştik, öyle değil mi? Kanalda